Şimdi izleyeceğimiz video TikTok'ta genç bir kadın tarafından yayınlandı. Kendisi normalde paranormal olaylarla hiçbir ilgisi olmayan biri. Hesabında günlük yaşamıyla ilgili içerikler ya da makyaj videoları hazırlıyor. Bir gün gündüz vakti yatak odasında yeni aldığı makyaj ürünlerini test ederken çok garip ve ürkütücü bir şey yaşadı. Hadi izleyelim.
Guys, so someone commented in one of my videos, like the bronzer highlighter I use, and I use the Milani oh five Soleil. So I'm gonna try that on, and no, no, um,
Genç kadın kameranın karşısında oturmuş konuşurken hemen arkasındaki elbise dolabının kapağı kendi kendine yavaşça açılıyor. Ayrıca yanıp sönen ampuller de dikkat çekiyor. Bu yaşananlar sadece başlangıçtı. Şimdi bu olaydan sonra kaydedilen başka bir videoyu izleyelim.
hey guys, you guys have been wanting an update on the whole ghost situation, and basically, what um, I really don't know what's happening. I'm sorry.
Genç kadın tüm bu yaşananların sebebinin ne olduğunu bilmiyordu. Aniden başlayıp dozajını arttırarak sürekli devam etmiş. Tabi son çareyi o evden taşınmakta bulmuş. Söylediğine göre bu her şeyin normale dönmesini sağlamıştı. Eğer izlediklerimizin içerisinde kurgu yoksa olayın paranormal varlıklarla ilgili olma olasılığı çok yüksek diyebilirim. Ve kadın taşındıktan sonra her şey düzeldiyse o zaman problem evin ta kendisinde. Tüm binanın uzmanlar tarafından incelenmesi gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz video internetin derinliklerinden günümüze kadar ulaştı. Çeken kişiyi veya ilk yayınlandığı kaynağı bulmak muhtemelen mümkün değil. Kısa olmasına rağmen izlemeye değer. Bisikletiyle muhtemelen dağlık olan bir yoldan aşağıya doğru inen kişinin önünü bir şey kesiyor. Dikkatli izlerseniz fark edeceksiniz. Bisikletiyle inişini gerçekleştiren kişi yolun neredeyse tam ortasında duran gizemli bir figürü kayda almayı başarmıştı. Ancak kendisi o anda o yokmuş gibi yoluna devam ettiğine ve herhangi de bir tepki vermediğine göre bu olayın gerçekleştiği sırada kendi gözleriyle onu göremediği anlamına geliyor. İşte tam da bu durum birkaç saniyelik videoyu daha da ürpertici ve endişe verici hale getiriyor. Gözle görülemeyen gizemli bir figür. Görünürde hiç hiçbir neden yokken bir anda ortaya çıkıyor. Hatta yarı saydam göründüğünü söyleyebiliriz. Böyle bir şey mümkün mü? Yoksa bu sadece kameraya yansıyan bir göz yanılsaması veya ışık oyunu mu? Orijinal videoya veya ilk çeken kişiye erişimimiz olmaması bu soruların yanıt bulmayacağı anlamına geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceklerimiz Shadow Hunter U K T V adlı kanaldan geliyor. Ekip The Conjuring filmindeki ünlü eve giderek burada araştırma yapacaktı. Tamamını izlemek için kanallarını ziyaret edebilirsiniz. Ancak içlerinden bir kare oldukça gizemli. Bunu size göstermeden önce günümüzden yıllar öncesine, geçmişe doğru giderek buna benzer bir olayı hatırlayalım. Başka bir ekibin yine İngiltere'de ama az sonra izleyeceğimiz yerden çok daha başka bir bölgede kaydettiği bir kısaya bakacağız. Yıllar önce idam edilmeyi bekleyen cadılar için hapishane olarak kullanılan bir binada yürüttükleri araştırma esnasında o gece seansa katılanlardan birinin yüzü normalden tamamen vücudunu ele geçiriyor gibiydi. Bazıları bunun karanlıkta kayıt yapan kameradan dolayı olduğunu düşünse de gerçek hiç de böyle değil. O gece orada gerçek anlamda bir doğaüstü durum yaşanmıştı. Şimdi de günümüze yakın bir tarihte Shadow Hunter ekibinin kaydettiği görüntüleri izleyeceğiz. Benzer bir şey bu ekibin de başına geliyor. Herkes bir arada toplanıp seans gerçekleştirdikleri esnada içlerinden birisi aynaya baktığında yüzünün doğal olmayan korkutucu bir ifadeye büründüğünü fark etti. Ağzı büyümüş ve yüzü ürpertici bir hal almıştı. Verdiği tepkiye bakacak olursak kendisi de o anda aynada bizim gördüklerimizi gördü. Onun da görmüş olması demek oluyor ki bu olay bir kamera hatası değil. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Şimdi izleyeceklerimiz Sierra isimli bir kadının kamerasına yansıyanlar olacak. Geçen gün o ve erkek arkadaşı New York dışındaki meşhur akıl hastanesini keşfederek bir gün geçirdiler. Araştırma iyi geçmişti ve sıra dışı herhangi bir şey yaşamamışlardı. Ya da o anda öyle düşünüyorlardı. Eve gelip görüntüleri izlediklerinde durumun öyle olmadığını, şüpheli bir şeyle karşılaştıklarını gördüler. İzleyelim.
Oh, I'm freaking out.
Noktada kamera ana koridora doğru çevrildiğinde duvara doğru yavaşça hareket eden bir gölge açıkça görülebilir. Birçoğu bunun sadece ziyaretçilerden birinin gölgesi olduğuna inanıyor. Dürüst olmak gerekirse ben de öyle olduğunu düşünüyordum. Ancak kayda daha yakından baktığımızda bunun mümkün olmadığını fark edeceksiniz. Biz gölgeyi görmeden birkaç dakika önce arkadaşı başka bir odaya giriyor. Orada geçen şey kadının gölgesi miydi tam olarak emin değilim ancak gerçekten de ilginç. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi izleyeceğimiz görüntüler daha öncesinde birçok musallata uğramış yeri ziyaret eden bir ekip tarafından kayda alındı. Amatör bir araştırma ekibi olduğunu söylemem gerek. Çeşitli ekipmanlar kullanarak İngiltere'de yer alan bazı yerlere gidiyorlar ve araştırma gerçekleştiriyorlar. Ghost Record ekibi bu defada daha fazla kişiyle ruhlarla temasa geçebilmek amacıyla yanlarına aldıkları çeşitli cihazlarla birlikte seans yapmak için bu yerlerden birine gittiler. Bu defa yanlarına bu işi daha önce birçok kez gerçekleştirmiş birini de almışlardı. Çeşitli cihazlarla yaptıkları seanslar sırasında pek çok mantıklı yanıt aldılar. Buna ek olarak gruptan birisi diğerlerinden ayrılıp boş, karanlık bir koridorda tek başına yürüdüğü esnada ilginç bir şey kaydediyor.
Here we are. Another tunnel. This place is madness. Absolute madness. Let's rewind and look at that again. Who or whatever this is does not have a torch. There is a low-hanging pipe here. I'm five foot three and I have to duck down. So either this is a very short person or a child. But let's be clear. Children are not allowed in this part of the building or indeed on a paranormal investigation. Notice the emergency lighting? There is no shadow projected on the floor from this.
Kimsenin olmaması gereken boş olan yerde kaydı alan kadın bir şey duyduğunu söylüyor. O anda kendisi göremese de kameraya etrafta hiç gölge oluşturmayacak karanlık, gizemli bir figür yakalanıyor. Soruşturma ilerledikçe Ouija tahtası gibi araçlar kullanmaya başladılar. İlerleyen dakikalarda herhangi kayda değer bir şey yaşanmıyor. Araştırmadaki tek kanıtı bu kadın tek başınayken yakaladı. Sizce o ne olabilir?